Herkese merhaba arkadaşlar. iOS üzerinde Silk Road'un kurulumunu anlatacağım. App Store'a bağlanıyoruz. Burada UK yazan kısımdan kullanıcı adımıza giriyoruz. Tekrar Uğur Kızıltaş'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra gelen pencerede Country Region diyor. Ülke bölgesi de öyle yazabilir. Buraya tıklıyoruz. Buradan gelecek alanda Vietnam'ı seçeceğiz. Listeden Vietnam'ı bulup seçiyoruz. Seçtikten sonra devam. Burada sözleşmeyi imzalayıp agree diyoruz. Şimdi gelen kısımda burada kart bilgileri falan diyor. Buraya none dedik. Aşağıya geçiyoruz. Street'e ASD, diğer street'e FGH, tamamen buraları sallıyoruz arkadaşlar. Posta kodunu ben Samsun olduğum için 55100 dedim. Telefon numarasındaki ilk iki haneye 84 yazıyoruz. Gerisini yine sallayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 denedim ben. Bu işlemler bittikten sonra bitti diyoruz. Ve sonrasında next diyoruz. Next dedik. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi bizi App Store'a attı. App Store'da şimdi arama kısmından Silkroad Online Origin diye yazdığımızda direkt olarak karşımıza çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi ben daha önceden indirmiştim. Open diyelim. Ve uygulamamız açılıyor. Büyük ihtimal sizde burada loading kısmı olacaktır. Herkese iyi seyirler.